Metin Bey.
Metin Pekvent, TV Spor. Hocam tebrik ederim. 35 maçtır kendi sahasında mağlup olmayan bir takıma karşı 10 kişi kalmış olmanıza rağmen
80 dakikaya yakın.
aynen hocam, taktik disiplininizden hiçbir ödün vermeden bir mücadele ortaya koydunuz ve galip geldiniz. Aslında söylediğiniz 13 mücadeleyi analiz ettik diye. Bu analizlerinizden tespit ettikleriniz tam olarak nelerdi? Ayrıca hocam, hani bazı hocalar hafta içerisinde takımını çalıştırırken şunu düşünür: 10 kişi kalırsak ne yaparız diye. Hiç hafta içerisinde 10 kişi kalma senaryosunu düşündünüz mü?
Doğrusunu söylemem gerekiyorsa ilk söylediğim laf Samandıra'daki toplantıdan bahsediyorum. 11 kişi başlayıp 11 kişi bitirmeliyiz. Çünkü bu maçlar gergin maçlardır. İlk söylediğim oyuncularıma bu oldu. Ama maalesef biz bugün atılan taraf olduk. Ama nasıl atıldığını ikinci sarı kartta herkes gördü. Bu ilk defa olmuyor. Sezon başından beri bize yapılanlar herkes gördü. Buna rağmen dağılmadık, konsantremizi bozmadık. Hemen oyuncularım çok akıllı oyuncular. Bizim aramızdaki diyalog, iletişim çok yüksek. Yani bir ara dediler ya, işte hoca ile takım iletişim bozulmuş. İşte benim Dzeko ile aram şöyleymiş, böyleymiş. İşte hocanın kontrolü <laughs> yani ben bunlara gülesim geliyor. Yani bu kadar yalan haberle toplumu yanlış yönlendirenlere de gerçekten yazıklar olsun yani. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Yazıklar olsun yani. Bu kadar yani saldırı, bu kadar bir takıma, hocasına, futbolcusuna hiç hak etmediğimiz bir şekilde bir saldırıyı yazıklar olsun diyorum. Bunu söyleyenlere. Onları Allah'a havale ediyorum. Bir takımın, antrenörün böyle bir şey olsa bir takım hocasına bu kadar planlarına sadık kalır mı? Hepsi harfi harfine. Hepsi bugün ölümüne mücadele ettiler. Maçtan sonraki futbolcularım da benim sevincimi, birbirlerimize olan sarılmalarımızı onları görsünler. Oradan anlarlar zaten, çözerler işi. Bak tiyo veriyorum, açık veriyorum. Oradan anlarlar. Değil mi? Buyurun.
Erdem Bey.
Erdem Akbaş, A-Spor hocam, öncelikle tebrikler. Tartışmalı bir hakem kararıyla Fenerbahçe 10 kişi kaldı. Buna rağmen lig lideri Galatasaray'a üstün bir oyun sergilediniz. 90 dakika sonunda da Fenerbahçe galip geldi. Hakem yönetimi ve Fenerbahçe'nin üstün oyununu bir teraziye koyduğunuzda bu maçın sezonun özeti olduğunu düşünüyor musunuz?
Teşekkür ederim. Sezonun özeti. Teşekkür ederim. Kaybettiğimiz, puan kaybettiğimiz maçlarda neler olmuş? Bir oraya bakın Allah aşkına ya. Ne olmuş ya? Bir Samsun maçı nasıl 1-1 bitti kendi evimizde? He? Sivas maçı nasıl bitti 2-2 ya? En yakın bunları söylüyorum. Şu iki maç. Rakibin sezon başından beri ittirilerek neler olduğunu onları ben anlatmayayım. Son iki maç. Normal bizse bugün lideri, şampiyonuz. Daha ne söyleyeyim?
İrfan Bey.
İrfan 25 Sözcü Gazetesi. Geçen sezon Jesus'un bir sözü vardı. Bu ligin sportif gerçekliği yoktur diye. Siz de aynı düşüncede misiniz? Böyle bir bu ligin sportif gerçekliği var mı? Siz neler düşünüyorsunuz? Bir de ikinci sorum da şu olacak hocam. Hemen hemen aynı faul sayıları ama bir takım, yani Fenerbahçe ligin en fazla kart gören, sarı kart gören, işte 4 tane kırmızı kart, bugünle beraber 5. kırmızı kartını gördü Fenerbahçe. İkisi çift sarı karttan. Bir tanesi direkt kırmızı kart herhalde. 5 sarı kart gördü. Ve ligin en fazla sarı kart gören 5. ya da 6. takımı. Galatasaray ise hemen hemen aynı faul sayılar olmasına rağmen ligin en az sarı kart gören takımı. Bu kartların şampiyonluk yarışına nasıl etki ettiğini düşünüyorsunuz?
Yani nasıl etki edip etmediği ortada işte, gayet güzel açıkladınız yani. Ligin en az kart gören takımı Galatasaray. En çok kırmızı kart gören takım 5 takımdan biri de Fenerbahçe. Yani bunun daha neyi konuşulacak yani? Bu kadar çifte standart olabilir mi yani? İlk sorunuzu bir daha tekrar.
Jesus geçen sene bu ligin sportif gerçekliği yok diye bir açıklama yapmıştı.
Adam doğru söylemiş. Canı yandı. Geçen sene ben de seyrettim. Haklı.
Bu sezon özelinde
Bu sene daha fazla oldu. Bu sene dalga daha da büyüdü. Çünkü 21'de 21 yaptık biz. 22. maç kendi evimizde Trabzon'a mağlup olduk. Nasıl olduk? Kırmızı kart, değil mi? Bazı eksiklerimiz var, onlar var, bunlar var. Sanki bunların hiçbiri yokmuş gibi bizde de. Her şey normalmiş gibi. Yine bizi linç ettiler, değil mi? O maç ne oldu? Penaltımız verilmedi, İsmail'in oyundan atılması. Şimdi bunları konuşmayalım geriye dönük. Her şey net ortada. Buna rağmen biz hala inancımızı kaybetmedik. Allah'ın da bir mucizesi olduğuna inanıyoruz. Adaletin olduğuna inanıyorum. Emeklerimizin, oyuncularımla beraber bir yıldır verdiğimiz emeklerimizin karşılığını Rabbim bize nasip edecek diye inanıyorum ben. Ben inançlı bir insanım. Buyurun.
Erhan Alveroğlu, Fotospor. İsmail Hocam, yanılmıyorsam 18 sezon aradan sonra Fenerbahçe 3 deplasmanı da, 3 büyük deplasmanı da kazanarak geçti ve bu sene de 4 galibiyet, 1 beraberlik, bir de mağlubiyeti var büyük takımlara karşı. Büyük maçlar için takımı çok iyi motive ettiğiniz gözleniyor zaten. Bugün taç atışlarında bile bir ara Galatasaray taç kullanamadı. O kadar güzel paylaşım yapmıştı ki takım. Bu kadar iyi çalışıyorken, bu kadar iyi işliyorken futbolu, saha dışında hakemlerin kararları Fenerbahçe'yi bir şekilde geri götürüyor. Bu çok net gözlenebiliyor. Sabahtan az evvelden beri arkadaşlarımız da size soruyorlar bu konuda. Fenerbahçe taraftarının belki bir nükte de olsa şöyle bir önerisi dolaşıyor. Erce kardeşleri Fenerbahçe transfer ederse Arda kardeşleri Fenerbahçe maçına vermezler. Böyle bir söylem var. Bu yapılabilecek bir şey mi, yapılmayacak bir şey mi diye sorayım istedim.
Ya bu Yani spekülatif bir şey. Yani bu olacak bir şey değil yani. Bu olacağını sanmıyorum yani. Bu böyle bir şey sanmıyorum yani. Öyle bir RC ile de bizim Fenerbahçe'nin bir gündemimiz yok yani. Yok.
Buyurun.
TV Bu Spor Çiğdem Günal. Hocam öncelikle tebrik ederim galibiyet için. Zaman zaman ağır eleştirildiğinizi söylediniz ki biz de buna zaman zaman şahit oluyoruz medya olarak. Şu şekilde haberler de çıktı. Bu kadar oyuncularla aranızdaki ilişkilerinizin iyi olmasına rağmen Dzeko ve Tadic ile ilgili de haberler çıktı. En azından taraftarlar nezdinde soru işareti oluşturmaması adına buna da bir açıklık getirmek ister misiniz? Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Dzeko ile Tadic benim arkadaşım gibi. Ben bazı oyuncularla arkadaş gibiyim. Bazılarının babası gibiyim. Bazılarının da abisi gibiyim. Açık net konuşuyorum yani. Mesela Bright sakattı. Oynamayacaktı. Oynama durumu yoktu yani. Çağırdım, geldi tesise. Nasılsın dedim. İyi değilim dedi. 3 gün önce. Antrenmanda bir denedik. Yere yığıldı, bıraktı kendini. Doktorla konuştuk. Hoca iyi değil dedi. Bu oynayamaz dedi. Yani elimiz zayıflıyor. Ertesi gün antrenmana Bright geldi. Benim odama gelsin dedim, Bright geldi. Onunla bir konuşma yaptım. Bu maçı anlattım. Bu maçı kazanırsak nelerin olacağını, bu maçı kazanmanın ne olduğunu, Fenerbahçe'yi, camiayı ona anlattım. Bir de benim onda bir hakkım var. Bu hakkımı sende kullanmak istiyorum dedim. Öleceksin, bu maçta çıkıp oynayacaksın dedim. O da durdu durdu, ben öleceğim bu maçta oynayacağım koç dedi. Bu maç öyle çıktı.